Mehmet Tezkan, Erdoğan inanarak mı söylüyor, milleti mi oyalıyor? Hükümetin tek üyesi pazar günü İbn Haldun Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde konuştu. Konuya girmeden sıcağı sıcağına bir parantez açıp şu notu düşmek istiyorum. Soru şu: Boğaziçi ve ODTÜ üniversitelerine güvenlik gerekçesiyle mezuniyet töreni izni verilmedi. İbn Haldun Üniversitesi'ne neden verildi? Bu ayrımcılığın anlamı ne? Erdoğan katıldığı için mi? Yoksa üniversitelere de bizden onlardan kriteri mi konuldu? Soruya ne gerek var diyeceksiniz. Konuldu tabii. Hayır, dediğin gibi değil, ayrımcılık yok. Erdoğan katıldığı için törene izin verildi diyorlarsa Erdoğan, ODTÜ'nün, Boğaziçi'nin düzenleyeceği törenlere de katılsaydı. Orada okuyanlar bu ülkenin çocukları değil mi dedim ve parantezi kapattım. Ekonomiye değindi tabii. Zafer müjdesi verdi. Zafer. Oraya geleceğim, önce sözlerini aktarayım. Dedi ki kur, faiz, enflasyon şeytan üçgeninde sıkıştırıldığımız ekonomik istikrar mücadelemizi de inşallah zaferle neticelendireceğiz. Bu cümleden bir şey anlamadım. Kenan Evren'in basın danışmanı Ali Baransel yazdı zannettim. Çünkü o Evren adına muğlak ne olduğu anlaşılmayan cümlelerle açıklama yapmakla ünlüydü. 12 Eylül döneminde Baransel metodu diye açıklama türü oluşmuştu. Bu da onlardan biri gibi. Hemen sormaya başlayalım. Kur, faiz, enflasyon üçgeninde bizi kim sıkıştırıyor? Kime karşı ekonomik istikrar mücadelesi veriyoruz? Zafer kimlere karşı kazanılacak? Enflasyonun inmesi için faizi indirmemiş miydik? Faiz inince enflasyon da aşağı düşecek demiyorlar mıydı? Erdoğan bütün bunları Nas sebebiyle yaptığını ilan etmemiş miydi? Bir Müslüman olarak Nas ne gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim dememiş miydi? Gerçi bu sözünü bir daha tekrarlamadı. 7 aydır faiz indirilmediğine göre Nas buzdolabına konuldu. Erdoğan konuşmasının bir başka bölümünde ise yatırım, istihdam, ihracat ve cari fazla yoluyla ülkemizi büyüme esasına dayanan ekonomi politikamız küresel tehditler altında en önemli koruma kalkanı haline dönüştü demiş. Cari açık 25 milyar doları aştı. Yıl sonu itibarıyla 40 milyar doları bulması bekleniyor. Ekonomi Ekim-Kasım ayları için alarm veriyor. Temerrüde düşme tehlikesinden söz ediliyor. Hükümetin tek temsilcisi cari fazla verdiğimizi iddia ederek üstüne üstlük bunun koruma kalkanı olduğunu söylüyor. Herhalde kendini dinleyenler nasıl olsa anlamaz diye düşünmüş olmalı. Neden mi? Fotoğrafa baktım, Erdoğan'ın konuştuğu kürsünün arkasında yer alanları inceledim. İçlerinde Türk yoktu desem yalan olmaz. Üniversitenin sitesine girdim. 548 yabancı öğrencileri varmış. Çoğu Afrikalı tabii. Öğrencilerin %32.6'sıymış. Üçte biri yabancı. Bu kadar rahat konuşmasının sebebi bu olsa gerek. Diyeceksiniz ki ama aynı anda kendini televizyon başında dinleyenlere de hitap ediyor. Benim yazıya inanarak mı söylüyor, milletimi oyalıyor başlığı atmamın nedeni bu.
Öyle pembe tablo çiziyor ki dünya resesyona giriyor, Avrupa tökezliyor, ayakta kalan tek ülke, büyüyen tek ülke biziz. Maşallah. Tabii ki gerçek değil. Eğer inanarak söylüyorsa durum vahim. Ekonominin kendi kendine bir mucize sonucu düzeleceğini düşünüyor demektir ki Allah sonumuzu hayretsin. Eğer milleti oyalamak, iyiye gidişe inandırmak için söylüyorsa durum yine vahim demektir. En fazla milleti seçime kadar oyalar denilecektir ama seçime kadar kim bilir halimiz ne olur. Korkarım kara kışta bugünleri arar hale geleceğiz. Hazine ve Maliye Bakanı enflasyonla mücadelemiz kararlılıkla sürüyor demenin ötesinde bir şey yapmıyor. Dişe dokunur tek bir önlem yok. Tüm Türkiye oturmuşuz, Türkiye denen devasa geminin karaya oturmasını veya devasa tırın duvara çarpmasını bekliyoruz. Çarpınca acaba ne olacak diye meraklanıyoruz. Ne olacağı belli, bugünkü halimizden iki kat daha fakirleşeceğiz. Herhalde dünyada bize kendileri etti, kendileri buldu. Kendi tercihleri. 2017 yılında rejimi değiştirirken 40 kere düşünseler diyecektir. Gülüp geçeceklerdir. Mehmet Tezkan.